يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, bugün Allah Azze ve Celle'nin bizleri dünyaya imtihan için yaratıp göndermiş olduğu ve bu imtihan sürecinde ise üzerimizde bulunması gereken bir hali açıklayacağız ki bu da tevhid halidir. Allah Azze ve Celle biz müminlerin, biz kullarının tevhid üzere muvahhid bir şekilde hayatlarını sürdürüp imanlı bir şekilde kendisine kavuşabilmesini bizlerden istemiştir. Yani hayatımızı tevhid ederek, biraz sonra da bu kavramı en güzel şekilde açıkladığımızda daha iyi anlayacağız. Tevhid ile kendisini e, birlememizi ve tevhid üzere kendisine ulaşmamızı, kendisine kavuşmamızı bizlerden istemiştir. Rabbim en güzel şekilde bu kavramı anlayıp, bu kavramla amel edip ve bu hakikat üzere kendisine kavuşabilmeyi bizlere nasip etsin. Tevhid, Yüce Allah'ı ibadetle birlemek demektir. Anlam olarak, kavram olarak Allah Azze ve Celle'yi ibadetle, kulluklarımızla sunacağımız kulluğumuzla birlemek demektir. Yani ne demek? Sadece kendisine ibadet etmektir. Onun dışındaki bütün ibadet mercilerini, bütün kulluk mercilerini, kulluk dediğimizde sadece namaz, oruç, zekat gibi değil, hayatımızın bütün alanlarını ilgilendiren, kitabında bize emretmiş olduğu ibadet cinsinden, ortaya koyduğumuz hayat cinsinden ne varsa, o kulluğumuzla sadece kendisine kulluk yapıp ibadetle kendisini birleme dediğimiz bu kavramın tarifidir aslında tevhid kavramı. Tevhid üç kısımdır. Tevhid meselesi, yani müminlerin, muvahhidlerin e, anlayabilmesi ve daha iyi bir şekilde yaşayabilmesi adına alimler e, daha önceki zamanlarda tevhidi, Allah Azze ve Celle'yi birlemeyi üç bölüme ayırmışlardır. Yani sahabe döneminde olmayan bir belki e, ayrılı e, kısımlardır, e, taksimlerdir belki ama Müslümanların, müminlerin, daha sonraki yaşamış olan insanların daha iyi anlayabilmeleri adına üçe, üç başlığa, üç taksime ayrılmış olan bir kavramdır tevhid kavramı. Birincisi rububiyet tevhidi, ikincisi uluhiyet tevhidi, üçüncüsü ise esma ve sıfat dediğimiz Rabbimizin isim ve sıfatlarının tevhidi bölümü. Şimdi en güzel şekilde açıklamaya çalışacağız.
Rububiyet tevhidi, yani Allah Azze ve Celle'yi Rablığında birlemek demek. Allah Azze ve Celle kendisinin e, bazı ayetlerde Rab olduğunu, bazı ayetlerde ilah olduğunu e, zikreder. Yani her zaman kendisinin kendisini tanımlarken, kendisini bize anlatırken Rabbul Alemin diye zikretmez. Bazen İlahun Nas diye söyler, bazen Rabbul Alemin şeklinde söyler. O zaman Rab ifadesi de, Rab kavramı da farklı bir manaya ifade ifade eden bir kavramdır. Bu sebeple rububiyet tevhidi dediğimiz tevhid Allah'ı Rablığında birlemek. Ne demek Rablığında birlemek? Allah Azze ve Celle'yi sadece kendisinin yapmış olduğu o fiillerinde yaratma sadece Allah Azze ve Celle'ye mahsustur. Rızık verme sadece Allah Azze ve Celle'ye mahsustur. Diriltme, yoktan var etme, tedbir dediğimiz idare etme sadece Allah Azze ve Celle'ye mahsustur. Kainatındaki bütün fiilleri sadece Rabbül Alemine mahsustur. O bütün fiillerinde hiçbir ortak koşmadan, hiçbir benzer ona kılmadan tek olarak tek yaratıcı, tek rızık veren, tek idare eden, tek yöneten, tek e, dirilten, yoktan var eden olarak Allah Azze ve Celle'yi kabul etmektir. Yani yaşamış olduğumuz bu hayatta, e, kainatta e, tasavvur ettiğimiz, düşündüğümüz, karşılaştığımız olayların tamamını tek olarak Allah Azze ve Celle yaratıyor, Allah Azze ve Celle idare ediyor hususunda Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan onu bu fiillerde tek fail kabul etmenin adıdır Rab hususundaki birlemek veya rububiyet tevhidi. E, tevhidin bu kısmı yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki müşrikler tarafından bile ikrar edilen bir durumdu. Allah Azze ve Celle ayetlerinde şu ifadelere yer veriyor. Ve le in seeltehum men halakas semavati vel ard le yekulunna Allah. Onlara sorsan ki semavatı ve yeryüzünü kim yarattı? Onlar Allah, elbette Allah yarattı derler. Yani yaratmanın, yoktan var etmenin, e, kainattaki o insanların başına gelebilecek olan bütün olayların tamamının failinin Allah Azze ve Celle olduğunu aslında mümin ismini alamasa da, mümin ismini alamasa da rububiyete inancıyla e, taşıyan e, müşrikler bile vardı veya taşıyan kafirler bile vardı. Bugün de yeryüzünde. Bugün her ne kadar kendilerine Müslüman demediğimiz, mümin demediğimiz Hristiyanlar da, Yahudiler de, başka ideoloji sahipleri de bir yaratıcının olduğunu ve kainatı yoktan var edenin, insanları yaratanın, bitkileri, kainattaki bu tabiat olaylarını idare edenin, onu tanzim edenin Allah Azze ve Celle olduğunu onlar da ikrar ediyorlar. Onun için rububiyet tevhidi dediğimiz bu kısımda hiçbir e, sıkıntının, hiçbir eksikliğin olmadığını yer yer ne yapıyoruz? Şahit olabiliyoruz. Ama Müslümanın bilmesi gereken tevhidin kısımlarından birinci kısım rububiyet tevhididir. İkinci kısım, kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyiciler, Uluhiyet tevhidi. Uluhiyet tevhidi ise Allah Azze ve Celle'yi ilahlığında birlemektir. Allah Azze ve Celle'yi ilahlığında, yani ibadetlerle Allah Azze ve Celle'yi birlemektir. Yaptığımız tüm ibadetleri sadece kendisine yaparak onu birlemektir. Allah Azze ve Celle'yi ibadet etme hususunda birlemektir. Bugün biz bu tevhidin kısımlarını açıklarken Mekkeli müşriklerin niçin müşrik olduklarını tevhidin bu kısmında anlıyoruz. Zira onlar her ne kadar yaratıcının Allah olduğuna, yağmuru karı yağdıranın Allah Azze ve Celle olduğuna, rızkı verenin Allah Azze ve Celle olduğuna inanıyorlarsa da ama ibadet hususunda putları Allah'a ortak koştuklarından dolayı, yani Allah'a da yaptıkları ibadetler, adaklar vardı ama putlarına da adaklar adıyorlardı. Putlarından, putlarının da huzurunda rukiye varıyorlardı. Putlarının da huzurunda e, ibadetler yapıyorlardı. Bu sebeple ibadet hususunda Allah Azze ve Celle'ye ortaklar koştuklarından dolayı, yani uluhiyet tevhidinde ortaklar koştuklarından dolayı onların dinden bir nasibi olmadı. Yani tevhidin üç kısmının üçünü de tamamlayan kişinin alacağı isimdir mümin veya Müslüman ismi veya muvahhid ismi. Onun için uluhiyet tevhidi Yüce Allah'ı ibadetlerle birlemek demektir. Namaz, adak, korku, tevekkül, haşyet e, ve hayatımızdaki diğer vesaire bütün ibadetler, hem fiili ibadetlerimiz, hem kavli sözlü ifade, ibadetlerimiz, hem kalbi ibadetlerimizin tamamıyla Allah Azze ve Celle'yi birlemenin adıdır uluhiyet tevhidi. Bütün peygamberlerin gönderilmesi ve bütün semavi kitapların indirilmesi bu tevhidin bu kısmı içindir. Bütün peygamberler bu hakikat üzerine gelmişlerdir. Kavimlerine geldiklerinde اَنِعْبُدُ اللّٰهَ وَاتَّقُوهُ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا hakikatiyle gelmişlerdi. Allah'a ibadetin, ibadet edin. Ondan korkun, ona o, o hiçbir şey ortak koşmayın. Bütün peygamberlerin tek e, davetleri veya davetlerindeki e, ortak çağrıları buydu. Hepsi Allah, tek olan Allah'a ibadet ediyorlardı. اَنِعْبُدُ اللّٰهَ وَحْدَهُ لَا شَر۪يكَ لَهُ. Ortağı olmayan Allah Azze ve Celle'ye ibadet edin. Ona kulluk yapın. Herkes, bütün peygamberler uluhiyet tevhidine, yani Allah'ın ibadete layık olan, ibadeti tek başına hak eden bir ilah olma e, hakikatına ümmetlerini, insanları çağırıyorlardı. Bütün peygamberlerin gönderilme sebebi buydu aslında. Bütün semavi kitapların indiriliş sebebi buydu. Uluhiyet tevhidinin insanlar tarafından detaylı bir şekilde kabul edilmesiydi. Ve üçüncü tevhid kısmı ise isim ve sıfat tevhidi. Yani Esma ve sıfat dediğimiz Rabbimizin isim ve sıfatlarında Allah Azze ve Celle'yi birleme tevhidi. Yani tüm isim ve sıfatlarda Yüce Allah'ı birleme demektir aslında isim ve sıfat tevhidi dediğimiz bir mesele. Allah Azze ve Celle'nin kitabında kendisinin bizlere bildirmiş olduğu, sünnet-i seniyyede, sahih sünnette Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbimizi bize tanıtırken bildirmiş olduğu isim ve sıfatlarında Allah Azze ve Celle'yi ortaksız kabul etmektir. Allah Azze ve Celle hiçbir ortağının olmadığını, olmadığı hakikatiyle kabul etmenin adıdır isim ve sıfat tevhidi. Aslında tevhidin yine en önemli kısımlarından bir tanesi bu tevhiddir. Zira Allah Azze ve Celle'yi tanımakla Rabbimize olan ibadetlerimizi artıracağız ve Rabbimizi tanımanın yolu ise onu isim ve sıfatlarıyla tanıyabilmektir. İsim ve sıfatlarının hakkını vermek ise bizim tevhidimizi ve muvahhidliğimizi e, oluşmasına sebep olacaktır. Allah Azze ve Celle'nin tüm isimlerini hiçbirisini tahrif etmeden, hiçbirisini değiştirmeden, hiçbirisini tevil etmeden Rabbimizin indirdiği şekilde, bize aktardığı şekilde, Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere aktardığı şekilde kabul etmemiz, etme diye bir görevimizin olduğunu Müslüman olarak bilmemiz icap ediyor. Yani Rabbimizin e, kitabında geçen, Resulünün sünnetine geçen bütün isim ve sıfatlarını tahrif ve e, teşbih etmeksizin, tevil etmeksizin e, geldiği şekliyle kabul etmek bizlerden talep ediliyor. E, bu hususta da e, Allah Azze ve Celle e, tevhidin bu kısmının e, tatbik edilmesini bizlere emrediyor. Şimdi aslında en önemli ifadelerden bir e, birisi bu. Yani isim ve sıfat tevhidi meselesi. Zira Allah Azze ve Celle'nin e, kendisine ait olan isim ve sıfatları var. Başka kimsede olmayan isim ve sıfatları var. Bir de e, kullarının da üzerinde görmüş olduğu, kullarının da üzerine e, o, o cüz'i olarak vermiş olduğu isimleri var. Misal olarak söylüyorum. E, Allah Azze ve Celle alimdir. Allah Azze ve Celle her şeyi bilendir. Rabbimiz bize de ilim vasfı vermiştir ama bizim ilmimiz cüz'idir. Ama Rabbimizin ilmi alim, el alimdir o. Hiçbir şeyin ilmi onun ilmi gibi değildir. Yani e, Rabbimizin ilmi her şeyi kuşatan bir ilimdir. Her şeyi kapsayan bir ilimdir. Bizim ilmimiz ise nedir? Kısıtlıdır. Onun için Allah Azze ve Celle'nin el-alim vasfını, her şeyi bilme vasfını herhangi bir kişi yeryüzünde başka bir kişiye, başka bir zata, başka bir merciye, başka bir kuruma verdiğinde Allah Azze ve Celle bu ismiyle Allah muhafaza ortak koşulmuş olur. Mesela Allah Azze ve Celle basirdir, el basirdir, her şeyi görendir. Bizde de göz var, biz de görüyoruz ama benim görmem, senin görmen kısıtlıdır. Biz duvarın arkasını göremeyiz. Biz sadece şurada gözümüzün önünde olabilecek şeyleri görebiliriz. Ama duvarın arkasını biz göremeyiz. Ama Rabbimiz el-basirdir. Allah Azze ve Celle her şeyi görendir.
Zifiri karanlık bir gecede simsiyah kapkara bir kayanın üzerinde siyah yürüyen karıncanın o siyah ayaklarını görür ve Es-Semi' ismiyle de o karıncanın ayak seslerini işiten Allah Azze ve Celle'dir. Bu sebeple Allah Azze ve Celle'nin sadece kendisine ait olan bu vasıflarını, bu isimlerini başkalarına da veri, birileri verirse veya bu isim ve sıfatlarda Allah Azze ve Celle'ye ortaklar seçilirse, mesela işte insan sadece bulunmuş olduğu yeri görebilir ya, birisi için, birileri için, bazı makam ve mevkiler için, zevat için her şeyi görüyordur denilirse ve her şeyi Es-Semi' olan Allah Azze ve Celle'dir, falanca da her şeyi işitir deniliyorsa, falanca da her şeyi bilir deniliyorsa, Allah'ın El-Alim isminde, Allah'ın Es-Semi' El-Basir isimlerinde ortak koşulmuş olur ki işte Allah muhafaza isim ve sıfat tevhidinin bozulma hali, isim ve sıfat meselesinde Allah'a ortak koşulma hali bu meseledir. Onun için mesela Allah Azze ve Celle Er-Razzak'tır. Allah Azze ve Celle rızık verendir. Allah Azze ve Celle El-Melik'tir. Malikül Mülk olan Allah Azze ve Celle'dir. Mülkünde Firavun gibi Allah Azze ve Celle'ye ortak koşanlar çıkarsa ve o ortak koşanları da birileri kabul ederse, bu da bizim ilahımız derse, işte mülk hususunda, maliklik hususunda veyahut razzaklık hususunda Allah Azze ve Celle'ye ortak koşulduğundan dolayı bu kişiler isim ve sıfat tevhidini bozduklarından dolayı Allah Azze ve Celle'ye tevhidi bir şekilde yaklaşamadıklarından dolayı müşrik olmuş olurlar. Bu sebeple bir kişi kasıtlı olarak ne söylediğini bilerek, kastederek, iradesiyle birlikte Allah'ın herhangi bir sıfatını veyahut ismini, vasfını Allah Azze ve Celle'nin dışında başkalarına verecek olursa bu hususta Allah muhafaza e, müşrik olmuş olur, şirke bulaşmış olur. Allah Azze ve Celle isim ve sıfatlarını bu hakikat üzere bizim açıklamamızı, bu hakikat üzere e, aktarmamızı bizlere e, emrediyor. Onun için isim ve sıfattaki tevhidi mesele bu şekildedir. Allah Azze ve Celle e, kendisinin Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisinde doksan dokuz isminin olduğunu, doksan dokuz isminin olduğunu, kim bunları sayarsa, kim bunları muhafaza ederse, ezberlerse şeklindeki ifade vardır. Ama ehli sünnetin bu husustaki görüşü Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatları sayısızdır. doksan dokuzla sınırlı değildir. doksan dokuz tanesi bildirilenlerdir. Hatta bazı alimler bu doksan dokuzun daha fazla olduğunu, yüz bir olduğunu, yüz beş olduğunu, yüz elli olduğunu böyle bu şekilde rakamlar da verilmiştir. Ama ortak görüş şudur ki Allah'ın isim ve sıfatları e, Hasır olarak belli bir sayıda değildir. Rabbimizin bizim bilmediğimiz daha çok isim ve sıfatları vardır. Biz bunların hepsine, Rabbimizin bize bildirmiş olduğu, bildirmemiş olduğu bütün isim ve sıfatlarına leyse kemislihi şey'un babından, onun benzeri gibi hiç kimse olamaz. Onun sıfatları sadece kendisine has, kendisine haiz olan sıfatlardır. O el-alim, es-semi', el-basir, el-hakim gibi sadece kendisine ait olan vasıflarla vasıflanan bir ilahtır. Onun için bizler Rabbimize ne yaparız? Allah Azze ve Celle'ye karşı şirk koşulmasını asla kabul etmeyiz. Rabbimize şirk koşanların o günahlarından dolayı da Ya Rabbi sefihlerin, bu hususta işte haddini bilmeyenlerin ortaya koymuş olduğu şeylerden seni tenzih ederiz deyip Allah Azze ve Celle'yi noksanlıklardan, Allah Azze ve Celle'yi eksiklikten de tenzih ederiz. Rabbimizin isim ve sıfatlarının bilinmesinin hayatımızda önemi vardır. Doğru, tevhidimizi oluşturan muvahhidliğimiz için önemli bir meseledir ama bununla birlikte Rabbimizin isim ve sıfatlarının biz Müslümanların hayatında çok önemli, çok değerli bir konumu vardır. Allah Azze ve Celle isim ve sıfatlarıyla kendisini birlememizi istemiş olmakla birlikte kendisinin isim ve sıfatlarının tezahürünü hayatımızda görmek istiyor. Yani Allah Azze ve Celle kendisinin el-alim olduğunu, es-semi' olduğunu, el-basir olduğunu, el-muhit olduğunu bilip onun her şeyimizden haberdar olduğu şekliyle bir hayat yaşamamızı, yaşamamızı, onun her halimizi gördüğünü bildiği şekilde ihsan mertebesinde bir hayat yaşamamızı, onun her şeyimizi, her söylediğimiz cümleyi, sözü, kelamı duyduğunu bildiğimiz halde bir hayat yaşamamızı bizlerden istemiştir. O zaman Allah Azze ve Celle isimlerinin ve sıfatlarının bizim biz kulları tarafından hissedilmesini ve bu hissin hayata tezahürünü bizlerden istemiştir. Allah Azze ve Celle'nin mesela Rahman isminin, Rahim isminin, Gaffar isminin tezahürünü hayatımızda hissetmemizi istemiştir. Yani Rahman olan Allah Azze ve Celle merhamet sahibidir. Gaffar olan Allah Azze ve Celle mağfiret sahibidir. Bunun tezahürü ise hayatımızda Rabbimize olan umudumuzu artırır. Allah Azze ve Celle'ye biz korku ve ümit arasında, korku ve umut arasında dua edeceğiz, ibadet edeceğiz ya, işte ümidimizi artırmaya vesile olduysa Allah'ın bu isimlerinin tezahürü hayatımızda vardır. Yine Allah Azze ve Celle'nin El-Aziz olduğunu, El-Cebbar olduğunu, El-Mutekebbir olduğunu veya Seri'ul Hisab olduğunu, hesabı süratli gören olduğunu, Azizün züntikam olduğunu, azabı şiddetli olan olduğu gibi vasıflarını ve isimlerini bilmemiz ise Rabbimize olan korkumuzu ortaya çıkartacaktır. Rabbimizin bu isim ve sıfatlarının tezahürü ise hayatımızda korkuyla kendisine ibadet etme olacağından dolayı bu Rabbimizin hoşnut olmuş olduğu bir durumdur. Allah Azze ve Celle kendisinin o yücelik vasfından, azabının şiddetli olma vasfından, hesabın seri görülmesi vasfından, her şeyden haberdar olma gibi vasıflarından etkilenip de hayatımızda kendisine karşı takvayı sunduğumuzdan dolayı Allah Azze ve Celle bizlerden hoşnut olacaktır. İşte isim ve sıfatlardaki hikmetlerden en önemlileri de budur. Yine Allah Azze ve Celle'nin kendisinin mütekebbir olduğunu, kendisinin azim olduğunu, kendisinin ali, ulu olduğunu, yüce olduğunu, en, en yüceler yücesi onun olduğunu bilip de kendimizin e, zayıf olduğunu, fakir olduğunu, Rabbimizin el-gani olduğunu, bizim ise fakir olduğumuzu, Allah Azze ve Celle'nin malikil mülk olduğunu, bizim ise muhtaç olduğumuzu onun sıfatları üzerinden hissettirip hayatımıza tezahür ettirmek de aynı şekilde Rabbimizin isim ve sıfatlarını bilip onları tevhid etmenin hayatımızdaki etkisidir. Yoksa lafız olarak ben muvahhidim, ben tevhidi bir Müslümanım, ben tevhid ehliyim deyip de Allah'ın isim ve sıfatlarına hiçbir şekilde riayet etmeden günahlarla, Allah muhafaza kul haklarıyla, zulümlerle, şirklerle hayatına devam eden kişinin hiçbir şekilde Allah'ın isim ve sıfatlarının varlığından etkilenmeden hayatına devam etmesi ona bir fayda sağlamayacaktır. Bu sebeple Rabbimizden temennimiz, Allah Azze ve Celle'den isteğimiz onun isim ve sıfatlarıyla onu birlemek ve o isim ve sıfatlarının bizim üzerimizde görmesini istemiş olduğu o tesirini, o onun eserlerini, tezahürünü en güzel şekilde yansıtabilmektir. Rabbim bizleri bu hususta muvaffak kılsın kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyiciler. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.